Merhaba arkadaşlar ben şimdi Elva.
Ben de Erkut.
Ben de Ecrin.
Ben de Mustafa.
TikTok açalım. Hadi video geçelim.
Hangisi seni daha çok sinirlendiriyor? Hangisi ailesine düşkün? Hangisi temiz? Hangisi daha güzel?
Dört tane bıyık
Hangisi daha güzel? Hangisi daha güzel yemek yapıyor? Hangisi teknoloji bağımlısı? <laughs> Erva da vardı. Hangisi çalışkan? Hangisi sözünü dinliyor? Hangisi pis? Hangisi mızıkçı? Hangisi daha çok para harcıyor?
Ben direkt gireyim mi?
Ama öyle çok güzel yavaş yavaş sokacağım.
Daha fazla şeyler yap.
Merhaba arkadaşlar ben.
Hangisi sana daha çok yardım ediyor? Hangi- Hangisi seni daha çok seviyor?
Baba yavaş sokacağım yavaş.
Bay bay. Ama
Ee, Arkadaşlar biz koronavirüs çıktı diye böyle bir etkinlik yapmak istedik.
Oldu.
Siz de evde kalın ve bu etkinliklerden yapabilirsiniz.
Ee, yap, yapın.
Hepinize bay bay.
Bye bye.
evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal.